Bu mahalleden birkaç çocuk yüksek dozdan gitmiş. Sen bir şey biliyor musun?
Mahallenin gençleri maldan başını kaldıramıyor ki abi. Hepsi hap peşinde.
Bunlar mı lan?
Aynen bunlar. Sadullah var ya, piyasanın içinden geçti.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi o abi. Ayaztepe'deki adam. Ham maddeyi göçmenlerden alıp onları da çalıştırıyor.
Madem bu kadar çok şey biliyorsun, Sadullah'ı da bana getireceksin Macit.
O kadarını nasıl yapayım ya?
Yapacaksın lan. O şerefsizin mekanını, laboratuvarlarını, her şeyi bulacaksın. Göçmenler nereye gidiyor, ne zaman gidiyor, işime yarayacak her şeyi öğreneceksin.
Sadullah'ın çiftliğini buldum. Beykoz tarafında.
Hep orada mı?
Hep orada çünkü malları orada abi. Hapları orada üretiyor.
Kimden öğrendin?
Göçmenlerden işte. Birkaçı orada amelelik yapıyor.
İyi, işe yaradın Macit. Aferin.
Lan ne beceriksizsiniz lan. Kaldırın şunu. Aferin lan Macit. Güzel ketenpereye getirdin elemanı.
Biz de öğrendik bir şeyler be abi.
Al şu parayı.
Hı hı.
Bir müddet ortalarda görünme. Hadi bakalım.
Tamam abi.
<laughs> Ne haber lan? Miyavlama oğlum. Miyavlama lan. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Sonunda karşımdasın Sadullah.
Emin ol ilk ve son görüşün olacak. Bak. <coughs> Bunu sana aldık. Senin için. Görüyor musun Kadir? Peşime düşen herkesin hazin sonu bu, biliyor musun Kadir? Rıza düştü peşime. Hepiniz teker teker ağıma düştünüz. Senin de sonun kardeşin gibi olacak. Sipuş kadar aşağı. Dinlemiyorsun lan beni.
Bir şey söyleyeceğim sana.
He?
Geberteceğim seni. Şerefsiz.
Son şovumu seninle yapacağım. Emniyetin önüne koyacağım. Pat. Güm diye patlayacaksın. Güm. Hepimiz seninle olacağız. İbret-i alem olacaksın lan.
Elinden geleni yap Sadullah. Ama ben buradan kaçarsam o an yaşamadığını öğreneceksin işte. Bütün adamlarına söyle. Ben buradan kaçarsam hepinizin sonu olacağım.
Bana teşekkür et lan. Bana teşekkür et. Ben seni kardeşine kavuşturacağım. Selam söyle kardeşine. Pat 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 pat.
Şşt, yanlış bir şey yapma. Mekanı başına yıkarız.
Tamam abi anladım, sakin.
Asayiş, herkes kimliğini çıkarsın.
Polisin ne işi var lan burada?
Tamam Arda tamam.
Dur lan dur!
Bırak bırak.
Kaçma!
Abi size doğru geliyor.
At lan silahını. At.
At silahını. Bırak.
Tamam, ateş etmeyin.
Gel buraya gel. Dön.
Uzat elini.
Kıpırdama lan. Yürü. Yürü.
Aklını başına al bak. Sadullah'ı vermezsen çıkamazsın buradan.
Şşt, bak. Burası eskiden demirhaneymiş biliyor musun? Şu arka tarafta ne aletler var aklın şaşar. Birçoğunun adını ben bile bilmiyorum. Ne işe yaradığını hiçbir şey bilmiyorum. Beraber öğrenelim mi? Ne dersin ha?
Bırak şimdi bunları ya. Bak ne diyeceğim. Hepiniz toplandınız başıma. İyi güzel. Yalnız bir eksik var. Rıza Baba nerede ya? Ha? Doğru. O Allah'ına kavuştu değil mi ha? <laughs>
Bir de gülüyor hayvan herif.
Bedri, bize hava hoş. Kimse senin burada olduğunu bilmiyor. Bu mekanı da bilen yok. Yani anlayacağın senden istediğimizi alana kadar hepimiz buradayız.
Belki ben çok kalamam ya. Ayıp olmaz değil mi size? Ha? Sıksana. Sık. Sık.
Abi, kötü bir haber var.
Ha? Bak Allah aşkına sabah sabah bir karnımı doyurayım ondan sonra ha.
Bedri, dün gece almışlar.
Kim almış lan? Nasıl almış oğlum? Ne diyorsun sen?
O ekip abi. Rıza'nın ekibi.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne anlatıyorsun lan sen bana? Ekip mi kaldı lan? Dağıtmadık mı ha? Oğlum git!
Hatice Hanım, sizi burada görmek ne güzel. Hüsnü Bey, tamam sizlik bir iş yok. Biz ikimiz anlaşırız Hatice Hanım'la. Siz gidebilirsiniz.
Tövbe estağfurullah.
Hüsnü Bey, gitmeyin bir yere lütfen. Ben sizin işlerinizi bilmem. Ben evladımı arıyorum. Nerede Kadir'im?
Yani Kadir...
Yoksa siz de mi bilmiyorsunuz? Yapmayın ne olur. Oğlumu sana emanet ettim. Zaten bir evladımı kaybettim. Şimdi de Kadir'imden mi olacak?
Olur mu hiç öyle şey Hatice Hanım? Yani görevde kendisi, şehir dışında, o yüzden. Yakında haber alırsınız, merak etmeyin siz.
Olmaz öyle şey. Kadir'im bana haber vermeden gitmez bir yere.
Sen de bilmiyorsun değil mi nerede olduğunu? Hı?
Sırası mı şimdi bunun?
Adamın 24 saatten beridir kayıp, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bravo.
Kadir nerede? Bir şey deyin bana.
Yahu tutturdunuz Kadir de Kadir. Ne bileyim ben nerede Kadir? Arar o sizi, merak etmeyin. İşim mi yok sanki benim Kadir'den başka? Hayret bir şey ya.
Yazıklar olsun. Ben burada oğlumun derdine düşmüşüm, emanet etmişim. Adam döndü sırtını gitti. Bir değil bin kere yazıklar olsun.
Gelin Hatice Hanım, bir araç bulup sizi eve bırakalım.
Siz bana oğlumu bulun lütfen.
Bulacağız, bulacağız. Korkma, ben ilgilenirim.
Kadir'in telefon kayıtlarında son konuştuğu kişilerden birisi Macit diye bir adam. Muhbir olarak biliniyor kendisi.
Efendim?
Arif Müdür. Sadullah ben.
Sadullah?
Çok uzatmayacağım. Bedri'yi ver, Kadir'i al. Bu gece. Ben sizi arayacağım. Yeri de bildireceğim ama bana sakın dümen tutmayın ha. İlk önce Kadir'in kafasına sıkarım. Sonra da sıra size gelir.
Sen...
Rahat dur, yürü.
Yürü.
Arda alın şunu koyun içeri.
Bu Kadir'i satan herif değil mi ya?
Başkomiserim, nereden buldunuz bu şerefsizi?
Üzümünü ye, bağını sorma.
Öyle değil mi Rıza?
Aa.
Nasıl ya? Hadi canım.
Rıza baba.
Polis!
Bırak elini!
Polis! Bırak silahını! Bırak! Kal!
Al öyle kal!
Çök! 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 At silahını!
Geç şuraya! Geç!
Kalk kalk kalk, daya ellerine, daya ellerine.
Gel!
Öyle geç.
Bizi Kadir'in tutulduğu yere götür. Yoksa şimdi kafana sıkarım. Anladın mı?
Tamam.
Ha?
Anladım.
Yürü!
Lan rahat dur, yat yere. Yat, buna bak. Kalk, kalk.
Çalıyor abi.
Arif. Ne haber Arif?
Sen kimsin?
Tanımadın mı beni? Sadullah ben. Bak iyi ezberle. Şimdi sana takas yerini söyleyeceğim. Ver Bedri'yi, al Kadir'i. Ha bak gecikmeye falan kalkarsanız canınızı sıkarım. Sakın bir dümen tutmayın ha. Kadir'in üzerinde bombalı yelek olacak. Gecikirseniz ya da bir dümen tutarsanız şerefsizim patlatırım o bombayı.
Bu herifin şakası yok Rıza.
Suyuna gideceğiz, çaresi yok.
Anladık tamam, yerini söyle.
Cumhuriyet Mahallesi, 306 Sokak.
Abi.
Ne oldu?
Abi çiftliğe polis gelmiş. Arkadaşlar çatışacaklar.
Çatışacaklar tabii. Çatışacaklar. O kadar para veriyorum lan. Boşuna mı veriyorum ben o kadar parayı? Söyle onlara bir tane sağ çıkmayacak oradan. Anladın mı lan?
Hemen iletiyorum Sadullah Bey.
Herkes olduğu yerde kalsın.
Dur.
Bir adım daha atarsanız hepinizi patlatırım. Akıllı olun, geri çekilin.
Bir de bomba bağlamışlar.
Abi hakikaten öldürecek mi?
Gözü dönmüş bunun. Patlatabilir.
Müdahale etsek ne olur?
Daha kötü olur.
Tek bir hareketimde hepimiz ölürüz. Ona göre akıllı olun. Buraya deposu full bir araba gelecek. Hiçbirinizin kılı kıpırdamayacak. Biz gideceğiz. Adamınız benimle gelecek. Anladınız mı? O araba buraya gelecek. Yoksa adamınızla beraber hepimiz ölürüz.
Kal orada kal, kal. Yaklaşma.
Yaklaşma! Yaklaşma, yaklaşma.
Sakın.
Tamam, tamam.
Kadir.
Yardım et Alper.
Kadir iyi misin?
Yaklaşma.
Kadir.
Kadir oğlum. İyi misin?
Kadir bana bak. Kadir uyan.
Hadi oğlum.
İyi misin oğlum?
Tabii müdürüm.
Nerede Kadir'im? Buldunuz mu oğlumu? He? Nerede, nasılmış söylesenize. Oğlum. Oğlum.
Annem.
Oğlum. Oğlum.
Anacığım iyiyim bak, ağlama ne olur.
Aklım gitti. Canım gitti seni kaybedeceğim diye. Çok şükür buradasın, kurban oldum. Siz o gün geldiniz, osunuz siz.
Adım Rıza.
Memnun oldum.
Ben de sağ olun, sağ olun.
Oğlumu kurtardınız. Allah da sizin yüzünüzü güldürsün. Can borçlandım hepinize.
Estağfurullah, estağfurullah. Bir borç varsa o da bizim. O da öyle kolay kolay kapanacak gibi değil. Hakkını helal et.
Anne sen biraz girsene içeri. Geleceğim ben.
Tamam oğlum.
Her şey için teşekkür ederim müdürüm. Annemle de ilgilenmişsiniz. Eksik olmayın.
Ne demek?
Kadir, bir ara konuşalım. Olur mu evlat ha? Uzun uzun konuşalım.
Olur müdürüm.